Eşiyle birlikte dünya evine giren Esra'nın birkaç yıl sonra Arda adında bir oğlu olmasıyla birlikte yuvasında mutluluk tohumları çoğalmaya başlar. Ta ki ikinci çocuğunu kucağına alıp da farklılığı fark edene kadar. İlk çocuğundan edindiği tecrübelerle ikinci çocuğuna annelik yapması paralel gibi görünse de bir yerlerde kopukluk olduğunu biliyordu. Ama nerede?
Bir tarafta da üvey annesi vardı. Hani nereden bakarsanız bakın içinden çıkılmaz bir konu. Ee, babası annesi vefat ettikten sonra bir başka hanımla evlendi. Anlattığına göre o hanım, yani eve gelen hanım.
İki yaşında bir çocukta öncelikle dil gelişiminde gecikme bekleyebiliriz otizm belirtileri olarak. İki yaşında artık iki kelimelik cümlelerinin olmasını bekleriz. Çocuğun kelime hazinesinin oldukça zenginleşmesini bekleriz ve konuşmanın karşılıklı olmasını bekleriz. Eğer bir çocukta iki yaşına gelmiş ve hala iki kelimelik cümlesi yok, ondan fazla kelimesi yoksa bu bizim için otizm düşündürecek temel bir belirtidir. Bunun dışında sosyal etkileşim, iletişimi, göz teması kurması, e, duyguları anlaması, e, onun dışında e, karşılıklı oyun paterninin olması. Özellikle iki yaşta paralel oyunları çok sık görürüz. E, paralel oyun derken ne demek istiyoruz? İki çocuk birbirlerini gözlerler ve birbirlerini basit taklitle, e, taklit ederek, aynısını yaparak ama etkileşime çok da fazla girmeden oyun oynarlar ve bu paterni biz otizmli çocuklarda görmeyiz. Onun dışında yine takıntılı davranışlar, e, kol çırpma olabilir, tekrarlayıcı bir takım hareketleri yine iki yaş grubu çocuklarda oldukça sık gördüğümüz otizm belirtileri arasındadır.
Artık teşhis konulmuştu. Şimdi ise okul vaktiydi. Evet çocuklar, bugün okulda ilk günümüz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Heyecanlı mısınız?
Yani.
Doktor mu olacak benim oğlum? Okula mı başlıyor? Akıllı oğlum benim.
Evet. Buyurun.
Merhaba hocam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Tanı teslim etmeye geldim. Kolay gelsin size, iyi günler.
Hoş geldin oğlum, sağ olun, iyi günler.
Benim yerim neresi?
Şöyle şimdilik oturabilirsin. Sonra ayarlarız. Çocuklar birinci sınıfız. Bu yıl okuma yazma sürecine beraberce geçeceğiz. Birçok etkinlik yapacağız.
Buyurun.
Hocam merhaba. Kusura bakmayın rahatsız ettim.
Merhaba, hoş geldin.
Minik kelebek dersiniz mi acaba?
Evet, evet.
Ada, tanıştırayım sizinle hocanım.
Hoş geldin.
Ben rahatsız etmeyeyim. İyi dersler hocam. İyi dersler.
Tamam, tamam, görüşürüz.
Hoşça kalın.
Adın ne senin? Şöyle şimdilik otur Adacığım, sonra yerimizi ayarlayacağız, tamam mı? Evet çocuklar, şimdi arkadaşlarımız yavaş yavaş gelmeye başladılar. Okul süreci ilerlerken Ada için sorunlar başlamıştı.
Merhaba, görevli müdür yardımcısı sizsiniz sanırım.
Buyurun yardımcı olalım.
E, sınıfımızla ilgili bir sorunumuz var.
Evet.
E, sınıfımızda zihinsel engelli bir öğrenci var ve benim
Evet.
Murat Bey, imza attıracaktım, pardon.
çocuğumla aynı sırada oturuyor. Ben e, çocuğumun zihinsel engelli çocukla birlikte aynı sırada oturmasını istemiyorum.
Açel Hanım hoş geldiniz. Açel Hanım hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Zihinsel engel dediğiniz çocuk kim?
Şu sürekli sınıfta havaya zıplayan çocuktan bahsediyorum.
O çocuğumuz zihinsel engelli değil.
Ama Kaan e, sürekli derste ses çıkarttığını, bağırdığını, e, zıplayarak etrafta dolaştığını ve aynı kelimeleri sürekli tekrar ettiğini söylüyor ve bu durumun e, çocuğumun dikkatini ve konsantrasını bozduğunu söylüyor.
O çocuğumuz otistik bir çocuk. Onun da eğitim almaya hakkı var. Ayrıca Kaan'ın dikkatini o çocuk dağıtmıyor. Evden getirdiği arabalar dağıtıyor. Sürekli her derse çıkarıp oyuncak arabalarıyla oynuyor Açelya Hanım. Bence siz buna bir çözüm bulun önce.
Nur Hanım, sizi derse alalım.
Ben çocuğumun o çocukla birlikte oturmasını
Sonra imza
Buyurun.
istemiyorum.
Ama sonra imza atalım.
attırayım ben o zaman.
Siz de buyurun biraz oturun.
İyi günler size.
Buyurun. Size bir çay alalım.
Adacığım sen şimdi, sen şimdi otur. Oğlum oyuncaklar okula gelmez. Bunları çantana koy. Oynamıyorsun. Çocuklar siz de hepiniz de kitaplarınızı çıkartın. Dersimize geçelim. Zaman akıp giderken Ada artık genç bir kız olmuştu.
Adacığım. Adacığım. Adacığım tamam. Tamam yavrum açacağım. Aç, açacağım yavrum.
Uyarır mısın? Birbirimizi anlayamıyoruz. Uyar.
Hanımefendi müşteri var. Uyarır mısınız efendim?
Tamam. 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 Kusura bakmayın tamam. Ada. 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 Hadi gel yavrum. Gel kızım. Gel yavrum. Gel kızım. Tak çantanı. Ada. Gel gel. Tak çantanı.
Buraya gel. Gel. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın.
Her ortam onlara zor gelmeye başlamıştı.
Ada. Ada.
Sen ne yapıyorsun? Sahip çıkın çocuğunuza hanımefendi.
Tamam, tamam beyefendi, sorun yok. Kusura bakmayın.
Aa, of. Esra. Ay şimdi bununla hiç uğraşamayacağım. Eve de gel diyemem. Adayı da getirir, kafam şişer. Efendim. Merhaba. İyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkürler. Ben de iyiyim. Ee, çarşıdan geldik de şimdi adayla dışarıdaydık. Çay demleyecektim. Hı hı. Beraber içeriz diyecektim sana.
Hmm, ah Esra'cığım hiç müsait değilim. Çok işim var.
Hmm. Tamam. Tamam o zaman. Tamam olsun olsun. Tamam Ömerciğim. Tamam. Bir dahaki sefere inşallah. Görüşürüz. Hoşça kal. Hoşça kal. Ada! Ada gel kızım. Ada! Çocuklar. Tamam. Lütfen. Lütfen koşmayın artık adanın peşinden. Lütfen. Ada gel kızım. Gel yavrum. Gel kızım. Gel. Tamam çocuklar. Teşekkür ederim. Koşmayın artık. Yor, yoruldu yeterince bence. Tamam mı? Teşekkürler. Gel Ada gel. Gel.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme.
Diz çöktüm dünyanın namert yüzüne. Gözümden gönlümden düşen düşene, bu öksüz başıma gözdağı verme. Gözümden gönlümden düşen düşene, bu öksüz başıma gözdağı verme. Ben yanıldım hayat, vurma yüzüme. Yol verdim sevdanın en delisine.
Hoş geldin Ahmet. Nasılsın?
Nasıl olayım hanım? Akşama kadar işteyim. Çok yoruldum. Yemek yiyip yatacağım ben.
Adayla sınıf arkadaşı olan Kaan için de yıllar çok şeyi değiştirmişti.
Güya bugün de hava güzel olacaktı. Yine yağmur yağıyor. Bıktım bu memleketin yağmurundan vallahi.
Çocuklar da bir şey anlamadılar ki.
Aynen öyle ya.
Ya Açelya, Kaan birinci sınıftayken problemli bir çocuk vardı sınıflarında. Ne oldu acaba?
Bilmem ki. İyice çocuğumun psikolojisini bozmuştu. Ne öğretmenine ne okul idaresine bunu bir türlü anlatamamıştım. Akıl hastanesindedir herhalde.
Hey mami, üşüdüm, ver şu montumu.
Getiriyorum oğlum.
Güya kendi oğlu çok normal. Anneyle böyle mi konuşulur? Bir de fen lisesine gidiyor. Anne olmak çok zor.
Tamam. Öf. Adanın özel yiyeceklerini almam lazım. Yarın rehabilitasyon var. Seanslar çok pahalı. Bilmiyorum. Neyse, hallederiz inşallah.
Evet, şimdi anılar gün yüzüne çıkıyordu.
Hanımlar, e, sinemaya çok güzel bir film gelmiş. Otistik çocukları anlatıyor. Her giden ağlıyormuş. E, biz de gidelim mi? Ne dersiniz?
Tam bizlik, gidelim bence.
Valla televizyonda yeni bir dizi başlamış. Her salı günü biz ailece onu izliyoruz. Muhteşem bir dizi.
Dizinin konusu neymiş peki?
Otistik savant sendromlu bir çocuğun hikayesini anlatıyor. Çok güzel.
Ee, ne olmuş o çocuk peki? Bir baltaya sap olabilmiş mi bari?
Mühendis olmuş. Ee, evsizlere, ev bağışlayan şirketlere ücretsiz proje çiziyor. Yani otistik ama merhametli bir insan olmuş.
Benim fen lisesi mezunu oğlum bomboş sokaklarda dolaşıyor.
Ee, akranıyken anlamadın o çocukları. Şimdi ekran başından hayatta anlayamazsın.
Of of.
Bir vardım, bir yoktum. Çünkü ben çocuktum. Aslında masal gibiydim ben. Görmek istediklerinde var, istemediklerinde yoktum. Bir vardım, bir yoktum. Çünkü ben çocuktum. Dünyayı maskesi düşmüş olarak çiziyordum defterime. Herkes maske takmış olsa da ben hep vardım. Çocuktum. Büyürken her şey masal oluyordu içimde. Ama ben o masalda hiç yoktum.
Aranızdayken yüzünüze bakmasını istediniz. Baktı ama görmediniz. Ekranlara çıkınca hiç görmemiş gibi ağlayarak izlediniz. Sizlere sunulmuş fırsatları keyifsizce yaşarken, o ise keyifle yaşadığı dünyanın fırsatlarını kollarken, izlenen o, izleyen ise siz oldunuz. Onun da hayalleri vardı, umutları, bekleyişleri. Şimdi ise o, kimseye zarar vermeden hayallerine uçuyordu. Bir kuş gibi özgürce.